Basketbol sanatından, tahmin kuşağından herkese merhabalar diyelim. Dün yoktuk, bugün geri döndük. Tabii ki de geri döndüm diyeyim daha doğrusu. Erdem abinin yokluğu devam ediyor. Ee, dün kişisel yoğunluğumdan sebe- e, kişisel yoğunluğum sebebiyle yayın yapamadım. Çok yayın yapmak istiyordum aslında. Euroleague'de can alıcı bir gündü. Fenerbahçe'nin Efes'i devirmesi, Efes'in zaten çok çok az olan playoff umutlarının bitmesi, Fenerbahçe'nin yerini sağlamlaştırması vesaire. Ee, dün bayağı olaylı, enteresan bir gün oldu. İşte Olympiakos'un deplasmanda Kızılyıldız'a kaybetmesi gibi. Ee, bugün yine e, güzel, yani üç maçlık bir bülten var. Ee, bu üç maçtan iki tanesine ben tahmin alacağım. Bugünkü tahminlerimi şöyle söylemek gerekirse, e, Türkiye Basketbol Süper Ligi'nden, iki tane Euroleague'den ve son olarak e, dördüncü ve son olaraktan e, Hollanda ve Belçika Basketbol Ligi takımlarının hani özel olarak oluşturduğu e, B N X T, yani işte Türkçe'ye telaffuz etmek gerekirse B N X T e, ligini bir bahisim olacak. Çok mu aradın da buldun bu ligi <laughs> diyebilirsiniz ama ya bu maç hoşuma gitti. Bu maçı kendim de aldım. Hani size de e, tavsiye edeceğim. Öncelikle e, bu videoyu kısa tutacağım bu arada. Öncelikle e, Büyükçekmece Bursaspor bu akşam e, yedi Nisan akşamı e, akşam sekiz buçukta başlayacak. Bu mücadeleyle başlayalım. Büyükçekmece kendi sahasında oynuyor. Kend-, kazanmasına bir doksan, Bursaspor'un kazanmasına bir kırk sekizlik oran açılmış. Büyükçekmece son maçında de-, deplasmanda Darüşşafaka'yı kaybetti ama gayet formda bir dönemden geçti ve playoff potasına girdi şu anda sekizinciler ligde. Ee, Bursa ise kötü bir dönemde, e, kötü bir dönemdeydi şu ana kadar. İşte son işte bir önceki maçında Avrupa Kupası'nda Brescia'yı yendi İtalyan takımı. En son ama kendi sahasında Bahçeşehir Koleji'ne kaybetti ve yani sezonun ilk yarısının diyelim ilk kısmının ekmeğini yiyorlar şu anda. Ligde şu an rahatlar. Beşinciler işte on üç galibiyet on mağlubiyetli. Ama tabii bayağı formsuz olduklarını söylemekte fayda var. Ama tabii ki bu maçın olağan favorisi Bursaspor olacaktır. E, lakin ya şu maçta ben şunu e, şu şekilde düşünüyorum. E, bu yani Büyükçekmece'nin kendi evinde ne kadar iyi bir takım olduğunu biliyorsunuz ve hani şunu da söylemek lazım. E, Büyükçekmece şu an e, onu söylemişken ekleyeyim. E, iç sahada şu anda yedinci ligde. yedi galibiyet beş mağlubiyetli. Evinde ve playoff potasındaki büyük e, Büyükçekmece hani karşınızda kolay kolay almak istemeyeceğiniz bir takım. Hele hele yani her ne kadar hücum gücü çok yüksek olan bir Bursaspor dahi olsa e, bu, bu maçta Bursa'ya olan yani Bursa'ya fazla bir güven var, anlamsız bulduğum. E, tabii ki Bursa favori. Tabii ki E, burun farkıyla öndeler kazanma hususunda ama dediğim gibi Büyükçekmece e, bu maçı kazanabilir ama benim tahminim şöyle olacak. İki takımın da oyun temposu, iki takımın da e, hücum silahlarının varlığı ve çokluğu ve e, Büyükçekmece'nin iç sahadaki o tempolu oyununu sürmesini umduğum için ev sahibi seksen iki buçuk üstü bir elli oranıyla bence bu maçta çok güzel bir e, tahmin. Yani bu tahmini ben güvenle aldım, onu söyleyeyim. E, bu arada bu güven e, on üzerinden puanlama uygulamasında bu gece N B A ile başlatacağım. Onu da söylemiş bulunayım diyelim. E, dediğim gibi tahminimi ev sahibi seksen iki buçuk üstünden yana kullandım Büyükçekmece lehine. Geçelim e, günün ikinci maçına. Euroleague'de iddiasız, iddiası kalmayan iki tane takım olan, iki takımdan biri olan, e, ya ger-, gerçi çok takım var ama yanlış e, telaffuz etmiş olmayayım. Panathinaikos Alba Berlin mücadelesine. Ya bu mücadelede iki takımın da hani bir hedefi yok, az önce söylediğim gibi gazozuna maç olacak tabiri caizse ve e, ya Panathinaikos'un koç değişikliğinden sonra biraz daha e, bir tık daha iyi basketbol oynadığını ve bir tık daha tempolu oynadığını söyleyebiliriz. Alba Berlin her zaman tempolu oyuna yatkın bir takım. Karşısında bir tempolu bir takım varsa hani ona gayet uyum sağlayabilen bir takım. E, ya zaten şu an e, anlattığım ve verdiğim bilgiler ışığında da zaten tahminimin ne olacağını az çok anlıyorsunuzdur. Bu maçta benim tercihim üst olacak. Ya tabii eksikleri de söylemeden olmaz. Dediğim gibi puan durumu sıralamalarını okum-, okumuyorum. Çünkü iki takımın da hedefsiz kaldığını söyleyebiliriz. E, son iki maç kala artık. Yani bu takımlar için gerçi son üç maç ama Euroleague artık onlar için bitti. Bu sezonu kapadılar. Gazozunu oynanacak dediğim gibi. E, Panathinaikos cephesinde Nate Wolters, e, Tamir Blatt ve e, Mateusz Ponitka'nın e, düzeltiyorum. Evet evet. E, Mateusz Ponitka ve Nate Wolters'ın Panathinaikos cephesinde olmayacağını, e, Tamir Blatt'in ise e, dediğim gibi Alba Berlin cephesinde bir belirsiz olacağını, belirsiz işaretlendiğini söyleyelim. E, bu maçta dediğim gibi az önce e, benim tahminim üstten yana olacak. Gazozundan bir maç. Bu maçta savunmaların çok yapılacağını sanmıyorum. Çok e, düşük yüzdelerle oynanmazsa rahat da gelecektir. Barem bence güzel. E, yüz altmış bir buçuk üstü bir kırk dokuzluk oran ile bence güzel bir oran, güzel bir barem. Dediğim gibi yani bu, bu tarz maçlarda her şey olabilir. Basketbol bize bunu öğretti geçtiğimiz yıllarda ama genelde gazozuna olan maçlarda üst tandansı e, olduğunu söyleyelim. E, siz de bunu fark etmişsiniz zaten yıllar içerisindeki bu tarz maçlarda. Hani keza hem Euroleague, Eurobasket olur, Dünya Şampiyonası olur fark etmez. Ve bu tarz böyle üçüncülük maçlarında veya işte e, işi artık bitmiş hedefsiz takımların maçlarında savunma yapılmaz. Çok da uzatmayalım e, diyelim ve bir sonraki maçımıza geçelim o zaman. E, bir sonraki maçımız az önce söylediğim gibi E, Hollanda ve Belçika Basketbol Ligi takımlarının oluşturduğu B N X T Ligi. Akşam saat dokuz buçukta oynanacak bu maç. Spirou Charleroi ve Aris Leeuwarden arasındaki bu mücadele. E, Charleroi kendi sahasında çok favori çıkıyor mücadeleye. İddaa zaten çok bir, e, oran açmamış. Böyle her, e, bahise tek bir oran açılmış. O yüzden, e, tek handikap var. Tek ilk yarı handikapı var. Yani bu maçta şunu söylemek lazım. İki takım da şu an Kazananlar Ligi'nde playoff oynuyor ve, e, Aris Leeuwarden o ligde sonuncu. E, Charleroi ise o ligde hemen söylemiş bulunayım. Aldığı iki galibiyetle, e, sekizinci konumda. Toplamda on takımın olduğu, oluşturduğu bir Kazananlar Ligi playoff'u. Yani şunu söylemekte fayda var. Charleroi, e, çok kötü durumda ev sahibi ve, e, sadece düşük kalibre takımları yenebiliyor. Keza deplasmanda olacak Aris Leeuwarden takımı da ligin zaten dediğim gibi sonuncusu. Bu iki takım yaklaşık bir ay önce karşılaştı ve kendi sahasında Aris Leeuwarden Charleroi'ya on beş sayı farkla kaybetti. Bugün deplasmana çıkıyorlar. İddaa bu, e, handikapları, bu maçta handikapları on üç buçuk olarak açmış. Yani bu dediğim bilgiler ışığında aslında, e, on üç buçuk handikaptan bir, yani minimum on dört sayı farklı ev sahibinin alacağını, ev sahibinin kazanacağını önereceğimi düşünebilirsiniz. Ama öyle olmayacak çünkü geçen bir ayda Charleroi biraz iddiasını kaybetti. Takımın formsuz olduğunu söyleyelim. Eksiklerinin yoğunluğunu söyleyeyim. Bir de düşük bütçenin de etkisi var. Ee, o yüzden ya bu maçta ben biraz iki takımın da hedefsiz olduğunu söyleyebilirim. Charleroi'nun son bir aydaki yenilgileri onları, e, playoff'taki tepeden, tepe sıralardan uzak tuttu. Yani bu maçta deplasmanda bir ay önce on beş sayı farklı yenmiş olabilir ama kendi sahasında, e, minimum on dört sayı farka çıkabileceğini sanmıyorum. Tabii ki de maçı kazanacaktır büyük ihtimalle. Çok ağır favori ama, e, biraz yine dediğim gibi az önce Panathinaikos Alba maçında dediğim gibi gazozuna oynanacak bu mücadelede hani Charleroi'nun çok da sıkacağını sanmıyorum. on üç buçuk handikaptan handikaplı iki bahisi Aris Leeuwarden takımına. Yani dediğim gibi bu takım kaybetse bile maksimum on üç sayı fark yer, e, bahisi benim için çok mantıklı. Ben bu bahisi de aldım. İddiada İnşallah hani şeyler değişmez. Bu tarz liglerde iddaa böyle ani hareketler yapabiliyor. İşte ekliyor, çıkarıyor, bir şeyler yapıyor. E, neyse efendim, işimizden de olmayalım <laughs> diyelim. E, geçelim gecenin son maçına. Son tahminim, e, şu yönde olacak. Al, e, Armani X Milano Barcelona mücadelesi. Milano'ya kendi sahasında iki otuz dört, Barcelona'ya bir yirmi dokuz veriyor deplasmanda. Ya bu maçta ben, e, şeyi söyleyeyim. Milano'nun işi bitti. Milano son, e, birkaç haftada çok kötü oynadı. dört, e, üç maçlık bir yenilgi serisiyle, pardon, düzeltiyorum, iki maçlık, e, yenilgi serisiyle Euroleague'deki se-, Euroleague'deki sezonunu kapadı. E, geçen hafta çift maç haftasıydı biliyorsunuz. İki maçta kaybetti ve sezonu kapadı. Keza İtalya Ligi'nde de iki maç üst üste kaybetti. Bir formsuz dönemden geçiyorlar ama, e, son transferleri onları belli bir noktaya taşımıştı. Bugün yine bugün de karşılarında Barcelona'yı gördükleri için e, işte Shabazz Napier olsun, Luwawu-Cabarrot olsun e, ve keza e, hafta sonu ligde Gigi Datome ve Kevin Pangos'un döndüğünü söyleyelim. Sakattı onlar. E, Brescia karşısında, özür düzeltiyorum, Venezia karşısında, Venedik karşısında bu iki isim döndü. E, yani tam aşağı yukarı tam kadro olacağını söyleyebiliriz. Motive de olacaktır. Hiçbir iddiası olmasa da Milano. Barcelona cephesinde ise Barcelona'nın çok formda olduğunu söyleyelim. Euroleague'de şu an üçüncüler ama e, bu akşam alacakları galibiyette gerçi yine averajları yetmeyecek ama yani son haftaya taşıyabilirler hala böyle ikinci ve birinci olma iddialarını. E, keza arkalarında da Monaco kovalıyor. Onun da izin vermeyeceklerdir. Hani kesin yani Barcelona bu maçın favorisi, onu söyleyebiliriz. Şunu söyleyeceğim. Bu maçla ilgili tahminim şöyle olacak benim. Ben biraz maçı araştırdım da internette de hani kim ne diyor falan biraz baktım. Ee, araştırdım işte yabancı kaynaklar vesaire. Genelde e, işte gazetecilerin, halkın böyle bahisçilerin e, bu maçtaki beklentisi bu maçın alta e, yakınsadığı, skorun düşük skorlarda kalabileceği yönünde. Ama benim tercihim öyle olmayacak. E, yani şöyle tek bir sebebi var aslında. E, evinde iddiası kalmamış ve Barcelona'ya karşı motive olacak olan Milano sebebiyle. Ya bugün Milano e, tempo yükselten de oyuncularının varlığıyla işte inşallah özür, yani e, Shabazz Napier özel bir performans gösterir. E, onu umacağız. Barcelona'ya hücumda daha akışkan bir performans sergileyebilir. Savunmayı da çok sıkmayacaktır hedefinin olmaması sebebiyle. E, Barcelona'nın da hücumcuların hani gayet iyi, gayet geniş bir rotasyona sahip olduğunu biliyorsunuz. Hücumcuların iyi olduğunu biliyorsunuz. E, lafı çok uzatmayacağım. Yani bu maçtaki benim tahminim bütün dünyanın tersine, bütün dünyanın alt oynadığı, alt oynadığı bu maçta benim tercihim düşük baremden yüz elli iki buçuk baremden üst almak bir kırk yedi oranıyla. E, bunu belirtmiş olayım. Bütün dünyanın tersine bahis aldım. Umarım kazanırız. E, Milano'ya bugün kendi sahasında tempoyu arttırması yönünde güveniyorum. Yani İnşallah umduğum gibi olur. E, bugün dört maç vermiş oldum sizlere. Birazdan e, bir iki saate yaklaşık e, en kötü ihtimalle şey gelecek. E, N B A videosu. Bugün N B A yine on bir maç, çok karışık. İşin içinden çıkamayacağız. Kaybolacağız. <laughs> Biri bizi açık tutacak, belki yolumuzu bulacağız bilmiyorum ama e, N B A videosu dediğim gibi gelecek. Çok özlediniz beni biliyorum. O yüzden <laughs> bugün iki video atmak istedim. Kendinize iyi bakın efendim. E, bunu hemen ben paylaşayım. Siz de nemalanın. Görüşmek üzere efendim. Esen kalın.